O yüzden de yani sizler aldanmamak için elinizden geleni yapın. Eğer bir pastör, bir öğretmen, bir hizmetçi size Tanrı'nın kitabında olmayan herhangi bir şey söylüyorsa lütfen ona inanmayın ki aldanmayın. O zaman da zayıflama olmayacak. Sona kadar dayanma kapasiteniz olacak. Her inandığınız, her aldandığınızda sizin ruhunuz biraz daha zayıflıyor. Her inandığınızda ruhunuz biraz daha zayıflıyor. Ve zayıfla, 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 zayıfla en sonunda sona geldiğinizde takatınız kalmıyor. Yarış bitecek, yani ömrünüzün son raddesine geldiniz ama siz maalesef o yarışı bitiremiyorsunuz. Neden? Çünkü aldana, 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 aldana ruhunuz o kadar zayıflamış ki takatınız kalmamış. İşte o sizi aldatanlarla birlikte aynı yere gidiyorsunuz. Ne demişti İsa? Kim bunlara bir kötü bir şey öğretirse bu çocuklara, kendi boynuna dedi bir tane değirmen taşı taksın, kendisini denize atsın. Daha da hayırlı onun için dedi. Ve aynı İsa şunu söyledi. Dedi ki siz denizleri aşarsınız, her yere gidersiniz, dünyanın ta öbür ucundan birini imanlı yapmak için uğraşırsınız. Ama daha sonra dedi kendinizle birlikte onu da cehenneme götürürsünüz. Neden? Çünkü bu insanlar aldatan insanlardı. Bunlar kulağa hoş gelen sözleri en çok işleten insanlardı. En çok kulağa güzel gelen sözleri söyleyen pastörlerden kaçın. Mümkün olduğu kadar kaçın. Çünkü Tanrı'nın böyle bu kadar çok, her şey çok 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 böyle sözü, güzel sözü değil. Tanrı'nın acı sözleri de var. Hatırlayın Yuhanna'yı. Bana diyor bir tomar verdi. Ağzıma aldım, çok acıydı. Ama yuttum, sonra bal gibi oldu. Neden? Çünkü Tanrı sözünü kabul ettiğinizde onun acılığı gider. Tanrı sözünü kabul ettiğinizde o söz size faydalı olacak ileriki hayatınızda. Bu yüzden de sizin canınızı ilk başta yakabilir ama sonra size mutlaka faydası olacaktır. Bunu bilesiniz, bunu bilesiniz diye söylüyorum. Ve diyorum ki, yine söylüyorum. İbraniler 12. bölüm 6. ayet. Tanrı oğulları, ben bunu şeyden okuyayım en iyisi, kitaptan daha güzel olacak. Kitaptan okursam daha iyi olacak arkadaşlar. Evet, çünkü kitaptan okursam daha faydalı olacağına inanıyorum.
Hemen bulduk. Evet. İbraniler 12. bölüm. İbraniler 12. bölüm. Son okuyorum, merak etmeyin, daha artık okumayacağım. 6. ayet diyor. 6. ayete bakıyoruz. Diyor ki, çünkü Rab sevdiğini terbiye eder, oğluna kabul ettiği herkesi cezalandırır. Terbiye edilmek uğruna acılara katlanmalısınız. Tanrı size oğullarına davranır gibi davranıyor. Hangi oğul babası tarafından terbiye edilmez? Amin. Evet. Ne demiştik? İlk vaaza başlarken demiştik ki Tanrı insanı kendine benzer yarattı. Gördünüz mü? İşte bizim de bu yaptığımız bu. Evde çoluğumuza çocuğumuza yaptığımız bu. O yüzden de Tanrı'nın her sözü, her sözü böyle çok böyle ha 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 hi hi gülesi değil. Tanrı'nın bazı sözleri var. Evet, biraz zor, kabullenmesi zor. Bazen onu kabullenmek çok acı geliyor. Ama inanın o söz size çok büyük faydası olacak. Tanrı Yeşu ile birlikte gönderdiği halka şunu söylemişti. Demişti ki, ey insanlar, o insanları aranızdan gönderin. O insanlarla aynı yerde yaşamayın. Çünkü onların oğulları sizin kızlarınıza aşık olabilirler. Onların kızları onların oğullarına aşık, onların kızları sizin oğullarınıza aşık olabilirler. Sizin kızlarınız da onların oğullarına aşık olabilirler. Böylece bir karışıklık doğar ve bu karışıklıktan da doğacak olan çocuklar maalesef bana düşman olur. Tanrı bunu biliyordu. O yüzden bunları uyardı. Uyardı. O yüzden Tanrı'nın her sözü sizin hoşunuza gitmeyebilir. Ama inanın, emin olun. O söz sizin hayatınızı kurtarır. Buna emin olun. Ben böyle yaşamaya gayret ediyorum. Ben bu kitabın içinde yazan bütün sözlerini, 31.131 ayet var. Tamamını kabul ediyorum. Kabul etmediğim tek bir ayeti bile yok. Ama bazı arkadaşlar diyor ki olmaz, ben bunu kabullenemiyorum ya. Neden? Tanrı'nın seni yarattığına inanıyorsun da Tanrı'nın sözünü niye kabullenemiyorsun? Bilmiyor musun ki Tanrı onu oraya yazdıysa inan ki senin faydana yazmıştır. Ama ne diyor şeytan bunlara biliyor musunuz? Yo, Tanrı böyle şey yapar mı ya? Tanrı böyle şey yazar mı ya? Değiştirmişler bunu, değiştirmişler. Tanrı'nın kitabını değiştirdiklerini söylüyor şeytan. Neden? Çünkü senin bile inanmana zor gelecek sözler var burada. O yüzden. O yüzden.
İşte bazı pastörler de aynı taktiği uyguluyorlar. Aynı şeytan gibi. O taktiği uyguluyorlar. Oradaki sözleri hiç size söylemiyorlar, bahsetmiyorlar. Hatta tam tersine bir de inkar bile ediyorlar. Diyorlar ki yok canım, kitapta öyle söz yazar mı ya, öyle şey yazmıyor. Bak Tanrı böyle böyle söyledi. Niye? İncil'de böyle. İncil'de de öyle değil. Yalan söylüyorlar. Maalesef. O yüzden de bu insanlara böyle sürekli Tanrı böyle cici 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 dedi insanlardan uzak kalın, uzak. Siz eğer ailenizde, evinizde ya da sizin aileniz size bu şekilde davrandıysa o zaman ona inanabilirsiniz. Ama görüyoruz ki toplumda da şöyle bir inanış yok mu? Diyorlar ki bu imanlar için değil, herkes için. Bak diyorlar çocuğunun her dediğini yaptı, her söylediğini hadi aman ya mi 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 yaptı. Şimdi o çocuk onun Azrail'i oldu ya da millete bu kadar zarar veriyor ya da çocuğun hayatı mahvoldu demiyorlar mı? Demiyorlar mı? Hiç terbiye vermediler. İşte böyle. O yüzden de İncil sizi terbiyelendirecek bir kitaptır. Kutsal kitap yaratılıştan başlayıp vahide biter bir bütün kitaptır. Yani İncil ayrı bir kitap, Zebur ayrı bir kitap, Tevrat ayrı bir kitap değildir. Bunu insanlar kendileri ayırmışlardır. Tanrı'nın kitabı tektir ve yaratılıştan başlar, vahide biter. Eski, yeni diye bir şey yoktur Tanrı'da. Bunu da insanlar uydurmuştur. Bu kitabın içerisinde burada yazan bir söz var. Diyor ki, ne yazıyor biliyor musunuz? Yeni antlaşma. Bu tarafta da yazıyor eski antlaşma. Bu Tanrı sözü değil. Bu insanların koyduğu bir isim. Tanrı sözü değil. Tanrı sözü olsaydı ayet olarak geçerdi bu. Tanrı sözü ayettir. O yüzden de insanların kendilerinin söylediği bir sözdür. İsa tam tersini söylemiştir. Çünkü kendi sözünü inkar edecek değildir. Ben kaldırmaya değil, tamamlamaya geldim dedi. Bu kadar basit. Yani dedi ki bu kitabı buraya kadar yazdım. Bundan sonrakini de yazdırmaya geldim. Bitti. Amin. Evet. Bol Yaşam Kilisesi'nden bugünlük bu kadar ve her birinize söylüyorum tekrar yine. Diyorum ki bizim, yani Bol Yaşam Kilisesi'nin ve benim bizimle ilgili olan bütün ses kayıt, video, görüntü, telefon numarası, her bir şeyi istediğiniz zaman istediğiniz yerde paylaşır, istediğiniz insanlara gönderir, isterseniz devlet kademesi de olmak kaydıyla gönderebilirsiniz. Bizim hiçbir itirazımız yok, şahsen benim hiç yok. Ve Bu nedenle de söylüyorum ki bu konuda özgürsünüz. Rab her birinize hayır dua versin. Rab her birinizi bereketlesin. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizimle birliktesiniz. Bugünü Tanrı'ya ayırdığınız için sizlere Tanrı'nın önünde tekrar bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, tekrar tekrar söylüyorum. Size sürekli cicili bicili sözler söyleyen Tanrı adamlarından mümkün olduğu kadar uzağa kaçın. Çünkü onlar sadece ve sadece sizin kulağınıza hoş gelen sözleri söyleyerek sizi aldatan ve kendileriyle birlikte cehennem yoluna götüren insanlardır. Çünkü Tanrı sevdiğini terbiye eder. Terbiye manası azarlanmak, yola getirilmek demektir. Bu da Timoteus 3, 16, 17'de yazan çok geçerli bir ayettir. O yüzden de her biriniz bilesiniz, emin olasınız.